Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün yine Brawl Stars videosuyla karşınızdayım. Bugün ne mi oynayacağız? Bugün hep sorduğunuz kişi, hep yanımda olan kişi Kadir yok. Çok üzgünüm. Kadir yok. Bizim medari iftarımız Kadir yok. Her gün yanımızda olan çocuk Kadir yok. Kaç kere söyledim acaba? Ben deli miyim? Neyse. Arkadaşlar, like atıp abone olursanız videomuza, kanalımıza yani, beni çok mutlu edersiniz. Neyse, bir savaşçılarımıza girelim. Biraz savaşçı seçelim. Hmm. sekiz biti seçelim. Ben çok seviyorum bu karakteri. Arkadaşlar oyunun sesini kapatıyorum. Ezan okunuyor çünkü. Neyse o zaman bir elmas kapmaca girelim. Öldürdüler beni. Öldürdü yine. Bu Rosa beni. Rosa beni öldürdü. Koş Nita koş. Elmaslarımızı alıyorlar. Hayır bu olamaz. Olamaz olamaz. Ha öldü. Tamam yeter. İki tane daha elmas alırsak kazanacağız. Bir tane kaldı. Şimdi Nita'nın havası Raven seçmiş. Neyse tamam, sorun değil, sorun değil. Sağlık olsun. Geriye çekilin, geriye çekilin. Geri çekilin. Hayır ölün, öldüm. Geri çekilin dedim.
Hadi tamam. Onları öldürme, beni öldür. Onları öldürme, beni öldür. Neyse tamam, kazandık. Arkadaşlar ezan okundu. Ben oyunun sesini geri açıyorum. Hmm. Keşke yanımızda Kadir olsaydı ya. Hiç kimse de yok yanımızda. Biz niye bu kadar yalnızız? Arkadaşlar hiç kanalımıza abone de olmuyorsunuz. Beni çok üzüyorsunuz. Size kutu açılımı videosu yaptım. Supercell bir tane bile karakter vermese bile o kadar uğraştım. Bir sürü görev yaptım. Ama siz bir tane like atmadınız. Hiç kimse abone olmadı. Hiç emeklerimizin karşılığını alamıyoruz arkadaşlar. Hiç emeklerimizin karşılığını vermiyorsunuz. Yani. Neyse yine de elmas kapmaca girelim. Aa, ölüyorum, öldüm. Bizim Piper halleder bence onu. Lan Piper ölüyor, hayır. Hayır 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 hayır. Şulu. Hemen oraya özel gücümü basmam gerekiyor. Hayır. Özel gücüm boşa gitti. Siz gelin buraya. Gelmeyin. Koş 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 koş. Hayır. Yettim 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 yettim. Hayır. Lan özel gücümü bastım, oraya gidin. Aa, kazanamıyorlar. Hayır. Hayır.
Ama olmasını istiyorum. Hadi. Kazanamadık. Emeklerimizin karşılığını alamadık. Ne diyeceğimi bilmiyorum. Hiç kimse kanalımıza abone olmuyor. Yani YouTube kanalı açacağım diye çok heyecanlanmıştım. YouTube kanalı açacağım diye çok heyecanlanmıştım. Bir günde tam tamına altı tane video yüklemiştim. O kadar heyecanlıydım ki kimse benim kanalıma abone olmadı. Ve <laughs> Neyse bir elmas kapmaca daha girelim. Kimseden korkmuyorum artık. Hayır, öldüm. Hayır. Daryl. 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 Allah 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 Allah, hayır. Jackie'yi öldürün. Bu senin özel gücün dolu. Niye öldürmüyorsun onları? Niye racon kesmiyorsun? La kimseden korkmam ben. Hayır. Gel lan. Gelme. Dur, yettim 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 yettim. Yetemedim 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 yetemedim. Yetemedim. İşte bu.
Hmm, son olarak bir hesaplaşma oynayalım. Aa, bize bir şey gelmiş. Brawl Pass. on tane elmas. seksen elmasımız oldu. Arkadaşlar, bu Brawl Pass açmamı istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Neyse. Bir çift hesaplaşma girelim o zaman.
I do not come in peace.
Koş El Primo koş. Zafere koş. Aa, ilk hedefimiz Rico. Öldürdük. Güzel. Onu öldürürsün Cani. Hadi öldür. Tamam, güzel. Sen buradakilerini al. Hadi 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 hadi. Ah, El Primo. Allahu Ekber. Hadi vur ona, vur ona, vur ona. Tamam. Sen oradakine git, ben başka bir yere gidiyorum. Ya buldum. Ha, bizimki bir adam daha öldürmüş. on iki olduk hemen. Hmm, bizim adam nerede ya? Ha, dur. Carl, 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 Carl. Heh. Bizim adam onun yanında bekliyor. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Dur, o, o bitti, o benim, o benim. Sen benim olacaksın. Sen gel. Dur dur dur, ben şuradan sektirerek sıkmaya çalışacaktım. Olmadı, hayır. Carl, Carl, Carl. Aa, sekt sektirerek öldürdüm. Ha, Primo öldürmüş. Son darbeyi o vurmuş. Neyse arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve kanalımıza abone abone olup bildirim zilini açarsanız attığımız videolardan haberdar olabilirsiniz. Neyse arkadaşlar, bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Bay bay. Rico'nun dediği gibi like atmayı unutmayın. Bakın elini, elini böyle like işareti yapıyor. Neyse, görüşürüz.